Evet sevgili gençler, yepyeni bir seriye başlıyoruz. ÖSYM nasıl sorar? Birlikte bu sorunun cevabını arayacağız arkadaşlar. yirmi yıllık öğretmenlik hayatımı düşündüğüm zaman arkadaşlar, dershanelerde çalıştım, özel ders verdik. Sürekli bu işin içinde olduğum için arkadaşlar açık yüreklilikle şunu söyleyebilirim. Herkes aslında matematiği yapabiliyor. Sizler de şöyle birazcık araştırma yaptığınız zaman her sene bu sınavlarda baktığınızda en fazla full yapılan ders matematik aslında. Zor gibi gözükse de aslında keşfederseniz püf noktalarını beraber ortaya çıkartırsak hepiniz kolaylıkla başarılı olabilirsiniz arkadaşlar. Bu seriyi bu yüzden hepinizin başarılı olması için çekiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi haydi gelin birlikte sorumuza göz atalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, klasik bir soruyla karşı karşıyayız. Bir inceleyelim bize neler söylemiş. Dik koordinat düzleminde kısa kenarı bir birim, uzun kenarı iki birim olan dokuz eş dikdörtgenden oluşan şekil çizilmiştir diyor. Evet arkadaşlar, sindire sindire okuyun. İfadeleri anlamazsanız sorumuzu zaten doğru yapmamız mümkün değil. Buraya baktığımız zaman buradaki dikdörtgenlerimiz eşmiş. Ve baktığınız zaman onların uzun kenarları iki iken kısa kenarları birmiş. Evet, bunu düşüneceğiz. Devamında da bize ne söylemiş kendisi? Bakın A noktası iki demiş. Zaten biz ondan faydalandık bakın. iki noktası olduğu için buraya biz iki yazdık. Evet. O noktadan geçtiğini söylemiş. D doğrusu. Evet. Bu şekli eşit alanlı iki bölgeye ayırmış. Evet, bakın burada gördüğünüz karalı olan yerleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu çizilen doğru onu eşit alanlı iki bölgeye ayırmış. Evet, güzel. Bu da önemli bizim için arkadaşlar. Soruyu anlıyoruz şu anda. Bize diyor ki bu doğrunun eğimi kaçtır? Evet. Eğim dediğimiz ifadeyi arkadaşlar geçen derslerimizde çalışmıştık. Üç farklı yöntemi vardı. Burada bize fazla nokta vermediği için eğim yardımıyla yapacağız. Evet, eğimli yardımı yapacaksak önce açısını bulurduk hatırlarsınız. Yani biz x ekseninden başlardık, saatin ters yönüne doğru dolanırdık. Evet, bakın buradaki açıyı kullanacaksınız. Buradaki alfa olursa biz eğer bir yerlerden tanjant alfayı bulursak eğimi söylemiş oluruz. Hedef budur. Ama o zaman ne yapacağız? Tabii elimizde alanlar olduğu için, eşit alanlı iki bölgeden falan bahsettiği için oradaki tüm taralı kısımların yani dikdörtgenlerin alanlarını düşünüyoruz. Evet, başlangıçta ne yapacakmışız? İfademizde buradaki dikdörtgenlerden bir tanesinin alanını hesaplayalım. Mesela bakın şurası bir, şurası iki. O zaman bir ile ikiyi çarpımı ne olacaktır bu alanımız? ikidir. Kaç tane bunlardan vardı? dokuz. O zaman dokuz kere iki ne yapar arkadaşlar? on sekiz. Tüm alanımız on sekizdir.
Evet, tüm alan on sekiz ve biz burada alfa ile bağlantılı tanjant söylemek istiyorsak, tanjant ne demekti arkadaşlar? Onu düşünün. Karşı bölü komşuydu. Yani dik üçgen lazım bize. Siz burada dik üçgen görebiliyor musunuz? Dik üçgen görmekte zorluk çekebilirsiniz. O yüzden birazcık zordur zaten sorumuz. Ama beraber görmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, dik üçgeni ya aşağıdaki şu açı yardımıyla görmeye çalışırsınız. Bu aşağıdan da gidilebiliyor soru. Birazcık daha zor olduğu için ben yukarıdan düşüneceğim. Yani şu yukarıda beraber bir dik üçgen görmeye çalışacağız ve cevabı söyleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir kere biz şeklimizi bakın burada söylediği gibi eşit alanlı iki bölgeye ayırıyorsa on sekizi ikiye bölelim dokuz. Yukarıdaki gördüğünüz taralı kısımlar dokuzmuş. Bunun üzerinden gideceğiz. Evet, yukarıdaki kısmın taralı olan yeri dokuza eşit. Bakın yukarıda tam bir dikdörtgen göremiyorsunuz. Tam bir dikdörtgen göremediğimiz için kendimiz şöyle birleştirmeler yapalım. Evet bakın şuraları da birleştirelim. Şu anda bakın birazcık dikkatli olursanız kendiniz oradaki dik üçgeni görebilirsiniz. Evet bakın dik üçgeni hemen görmeye çalışın. Ben de siyahla size göstereyim. Evet, hedefimiz bakın buradaki dik üçgenimizi siyahla gösterdiğim yeri evet, düşünerek oradan tanjantı söyleyip cevabı ortaya çıkartmak. Tabii bunu çıkartabilmek için bizim öncelikle ne yapmamız lazım? Oradaki alanımızı tekrardan güncelden söylememiz lazım. Çünkü biz hani yukarıdaki alanda dokuz demiştik ama şu üçgen dışarıda kaldı. O zaman hemen güncelleyeceğiz. Şuradaki üçgenimizi hatta isim verelim isterseniz. A olsun, B olsun, C olsun. Bu alanı söylemeye çalışıyoruz. Alan A B C'yi yazacağız. Bu alana dokuz demek isterdim ama yukarıdaki dışarıda kaldığı için bir tane dikdörtgenin alanını çıkartıyorum. Evet, yeter mi? Yetmez. Çünkü bakın burada bir tane de içeride oluşuyor. O zaman artı iki tekrar ekliyoruz. Bir de şurada fazlalık var. Orayı da söylemeye çalışalım. E, buradaki ifadeye baktığınız zaman şu kısa kenar birdir. Şu kısa kenarda bir olduğu için onu da bu tarafa alırsak bir çarpı bir şuradaki alanımız da birmiş. Evet, burada bir tane daha alan ekleyeceğiz. Yani o alanda değeri birdi. O zaman bu işlemi yaparsanız şunlar bakın artı iki eksi iki birbirini götürür. dokuz artı birden on bulur. Evet, bizim yola çıkacağımız ifade buranın alanı. Çünkü bu alanı düşünerek biz oradan karşı kenar ve komşu kenarı bulmaya çalışacağız. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Biz alfayı elbette ki düşüneceğiz. O alfamız hatta bakın geniş açıdır. Geniş açı olduğu için eğim dediğimiz ifade negatif olacaktır. Ama karşı bölü komşuyu da yanındaki yardımıyla söyleyeceğiz. Ona da mesela B açısı diyeyim ben. B açısı yardımıyla söyleyeceğiz. Onu taşıyacağız tabii. O açıyı hemen Z harfini görmeye çalışın. Bakın şöyle bir Z vardır. Bu Z'yi görürseniz kendiniz buradaki B açımızı şuraya alabiliriz. Evet.
Biz buradan baktığımız zaman karşıyı görebiliyor muyuz? Komşuyu görebiliyor muyuz? Onları söylemeye çalışalım. Evet, önce bir karşıya bakın. Şu mesafemiz B C mesafesi. B C mesafesinde bakın şurası iki olduğu için şuraya iki diyebiliriz. iki dediğimiz şu parçadır. Onun da altında bir kısa kenar vardır. O zaman toplam mesafe B C dediğimiz ifade üçtür. Evet, B'den C'ye kadar üçmüş. Aslında karşıyı söyleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğimi söylemek üzereyiz. Ama buradaki sıkıntı şudur. Komşuyu söyleyemiyoruz. Komşu dediğimiz yer şurası. Evet, buraya da istediğiniz bir harfi söyleyebilirsiniz. Ben de mesela buraya X diyeyim. Orayı da bulduğum zaman karşı bölü komşudan cevabı söyleyeceğim. Ama bir, biz buradaki X'i bulmak istiyorsak arkadaşlar alan ifadesini düşünmeliyiz. Evet, bu bir dik üçgendir. Dik üçgenin alanını yazalım birlikte. Dik kenarları çarpıp ikiye bölerdik. X çarpı üç bölü iki. Evet, bu ifademiz ona eşit arkadaşlar. O zaman hemen içler dışlar çarpımı yaparsanız üç x eşittir yirmi olacaktır. üç x eşittir yirmi olur. üçe de böldüğünüz zaman iki tarafı yirmi bölü üç bulursunuz. Evet, yirmi bölü üç diye şuraya yazalım. Şimdi de cevabı söyleyelim. Tekrardan vurguluyorum arkadaşlar. Bizim açımız alfaydı. Alfa doksandan büyük olduğu için tanjantı negatifti. Şimdi sonucu söyleyeceğiz. Karşı bölü komşu yapacağız. Alfanın yerine yan tarafını kullanabiliriz. Yan tarafı dediğimiz B'yi kullanacaksak karşısında üç görmektesiniz. Evet, üç bölü. Komşuda da yirmi bölü üç görüyorsunuz. yirmi bölü üç. E bu ifadeyi de biliyorsunuz işte pay aynen kalır. Paydayı ters çevirip çarpın. Evet, bu işlemi yapabilirsiniz. Eksi üç çarpı üç bölü yirmiden cevabımız eksi dokuz bölü yirmidir. Evet arkadaşlar, cevabımız B şıkkıdır.
Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar videomuzu beğenip yorumlar yapabilirsiniz. Bizi yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Yine bir başka ÖSYM nasıl soruyor sorusuyla görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.